Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza Gölge düşürdü Günleri ayları Yılları saydım Bir tek seni sevdiğim O karardaydım Sen Leyla Ben Mecnun Olmaz olaydı Çöller aşkımıza Gölge düşürdü Sen Leyla ben Mecnun Olmaz olaydı Çöller aşkımıza Gölge düşürdü Aradığımız aşka gerçek duyguya yıl.